oradaki metinlerin okunamaz hale geldiğini biz yaşardık. Hatta abilerimiz, üst sınıftakiler bize o teksir notlarını bile satmazlardı. Hatıradır derler, onu saklarlardı. Böyle geldik. Onun için de çala kalem öğretmenimiz dersi anlatır, biz de notlarımızı tutardık. Eski Türkiye buydu. Halbuki eğitim her şeyin başıydı. Ama buna rağmen o günkü yönetimler bu imkanlarla bizi buluşturamadılar. Biz yetmiş kişilik sınıfta okuduk. Hatta hatta Anadolu'nun bazı yerlerinde bu sayıların yüze ulaştığını hep duyardık. Ailesinden iyi eğitim alan, okulundan iyi eğitim alan bir nesil varsa o ülkenin geleceği parlaktır, aydınlıktır. Ama bir ülkenin çocukları okula gidemiyor, gitse de iyi eğitim alamıyorsa o ülkenin geleceği karanlıktır. İşte biz bunu görerek, kendi yaşadıklarımızdan <clears throat> dersler çıkartarak bugün enerjimizi, bütün kaynaklarımızı yola çıkarken dört temel taş üzerine inşa edeceğiz dedik ve birinci sıraya eğitimi koyduk. İkinci sıraya sağlığı koyduk. Üçüncü sıra adalet, dördüncü sıra emniyet. Türkiye'nin çocukları her şeyin en iyisine layıktır. Onun için biz dedik ki Türkiye'de bütçeden en fazla payı eğitime ayıracağız dedik ve bugüne kadar da eğitime ayırdık. Bunu gerçekleştirdik. Her yıl bütçemizden en fazla kaynağı artık eğitime ayırıyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin, sizlerin en iyi eğitimi alabilmesi için kadroda birinci sırada en fazla kadroyu eğitime tahsis ediyoruz. Derslik, okul sayıları yetersiz kalıyordu. yetmiş dokuz senede Cumhuriyet tarihinde inşa edilen derslik sayısının yarıdan fazlasını biz şu on bir yıl içerisinde inşa ettik. Çünkü yeterli değildi. Az önce ifade ettiğim gibi altmış öğrenci, yetmiş öğrenci, bunların ders yaptığı derslikler. Onun için on bir yılda iki yüz beş bin yeni derslik açtık. Ve sınıflardaki bu sayıyı azalttık. Hedef otuz öğrenci ve aşağısı. Buna yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Sonra başka bir şey daha yaptık.
Ders kitaplarındaki karmaşayı ortadan kaldırdık. Şu anda siz okullar başladığında sınıflarınızda sıralarınızın üzerinde birinci hamur kağıttan kitaplarınızı bulabiliyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanında artık bu var. Ücretsiz olarak biz bunları bütün yavrularımıza, öğrencilerimize teslim ediyoruz. Bu bir iane değildir. Bu bir lütuf değildir. Bu sadece devletin vatandaşına karşı, yavrularına karşı görevini yerine getirmesi olayıdır. Bu eskiden böyle değildi. Ve devlet öğrenciye kitap, defter böyle bir şey vermezdi. Öğrenci kendisi arar bulur. Günlerce kitap peşinde koşardı. Bu sorunu ortadan kaldırdık. Ve bundan sonraki süreçte de bu aynı şekilde kararlılıkla devam edecek. Şimdi bu yıldan itibaren özel okullarda da artık ders kitaplarını biz vermeye başlıyoruz. Çünkü orada da bir sıkıntı olsun istemedik. Eğitimde bir başka sorun vardı. Bazı aileler çocuklarını okula göndermek için yeterli imkana sahip değildi. Anne baba yoksul diye çocuk okuldan uzak kalamaz dedik. Yoksul da olsa her çocuk mutlaka okula gidecek, mutlaka eğitim alacak dedik. Yoksul ailelere destek sağlamaya başladık. Artık her ay bu ailelere çocuklarını okula gönderebilmeleri için belli bir miktarda katkıda bulunuyoruz. Bütün çocuklarımız eğitim alsın, hem de iyi eğitim alsın diyerek zorunlu eğitimi biliyorsunuz on iki yıla çıkardık. dört artı dört artı dört. Kesintisiz eğitime son vererek meslek liselerinin önünü açtık. Siz öğrencilerimiz için yeni seçmeli dersler belirledik. Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, dil derslerini, hukuk ve adalet derslerini seçmeli yaptık. on bir yıl önce okullarımızda on dokuz bin laboratuvar vardı. Şu anda otuz beş bin laboratuvar var. on iki bin kütüphanemiz vardı. Şu anda yirmi iki bin kütüphanemiz var. Bütün bunları yaparken eğitimin olmazsa olmaz unsuru değerli öğretmenlerimizi unutmadık. on bir yılda dört yüz on yedi bin yeni öğretmenimizi göreve başlattık. Önceki hafta on bin öğretmen ataması daha yaptık biliyorsunuz. Sevgili çocuklar, bir yandan eğitimin altyapısını bu şekilde değiştirirken Sağlam bir zemine kavuştururken bir yandan da ileri teknolojiyi sınıflarımıza, okullarımıza taşıdık. Okullarımıza bir milyon adet bilgisayar dağıttık. Şu anda meslek liselerimiz hariç tüm liselerimizde sınıflarımıza çocuklarımızın özellikle etkileşimli tahta dediği seksen beş bin etkileşimli tahta yerleştirmiş vaziyetteyiz. Meslek liselerimiz ve diğer okullar için sözleşmeler imzalandı. kırk bin okulumuza daha etkileşimli tahta kazandıracağız. on sekiz ay içinde üç yüz elli bin etkileşimli tahta sınıflarımızda öğrencilerimizin hizmetinde olacak. Etkileşimli tahtalarda ve tabletlerinizde kullanacağınız kaynaklar hazırlandı, hazırlanıyor. Şu ana kadar beş bin ders videosu ve üç bin ses kaydını oluşturduk. elli dört bin adet ders malzemesi hazırlandı. yüz bin öğretmenimiz Fatih Projesi eğitimi aldı. Tablet bilgisayarda süreci artık hızlandırıyoruz. on milyon altı yüz bin adet tablet bilgisayarın ihale süreci belli bir aşamaya geldi. Dünyanın en güçlü firmaları bu büyük proje için yarışıyorlar. Ve artık üretimi de ihaleden sonra ülkemizde yapmak kaydıyla ortak üretim. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, her ne yapıyorsak bilin ki sizler için yapıyoruz. Bizim yaşadığımız zorlukları, bizim yaşadığımız yoksulluğu, yoksunluğu sizlerin de yaşamasını istemiyoruz. Sizlere daha bir farklı ülke, daha büyük bir Türkiye, daha güçlü bir Türkiye emanet etmek için doğumunuzdan başlayarak her aşamada sizlere en iyi imkanları sunmanın mücadelesini veriyoruz. Okul öncesi eğitimlere farklı bir destek veriyoruz. Çünkü orada bu süreci başlatalım istedik. İnşallah büyüdüğünüzde, iş hayatına atınızda her biriniz iyi bir doktor, mühendis, bilim insanı, sanatçı, sporcu, işçi, yargıç, memur, esnaf, asker, polis ve en önemlisi belki de öğretmen olacaksınız. Bu şekilde en iyi eğitimle, en iyi donanımla hayata atıldığınızda Türkiye'ye çok önemli hizmetler kazandıracaksınız.
Şunu lütfen unutmayın sevgili çocuklar. Bu ülkeyi biz dedelerimizden, ecdadımızdan, atalarımızdan miras olarak aldık. Özellikle de bu ülkeyi aziz şehitlerimizin bir emaneti olarak aldık. Şehitlerimiz canlarını vatanları için seve seve verirken bu ülkenin çocuklarının emniyet içinde, huzur içinde, en iyi imkanlar içinde yaşamalarını arzu ediyorlardı. Biz şehitlerimize bir borç olarak siz çocuklarımıza en iyi imkanları sunmanın çabası içindeyiz. Sizlerin de şehitlerimizin emaneti olan bu ülke için sadakatle çalışacağınıza, bu ülkeyi büyütmek ve yüceltmek için gece gündüz demeden koşturacağınıza yürekten inanıyorum. Şunu unutmayın. Bizim dört tane önemli başlığımız var. Kim ne derse desin. Bunlar üzerinde kimseye operasyon yaptırmamalıyız. Biz tek millet bilinciyle yürümeliyiz. Bu da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığıdır. Biz tek bayrakla bugüne geldik. Bundan sonra da öyle yürüyeceğiz. Çünkü bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Böyle inanacağız. Bayrağımız anlamlı. Rengini şehidimizin kanından almış. Hilalimiz bağımsızlığımızın ifadesi, yıldızımız şehitlerimizin sembolü. Onun için tartışma yok bayrağımız üzerinde. Ve tek vatan, yedi yüz seksen bin kilometre kare tek vatan. Ve bunun üzerinde bölünmeyi kabul etmek asla mümkün değil. Dördüncüsü de tek devlet. Devlet içinde devlet, asla böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Bizim hepimizin vatanımıza karşı, milletimize karşı, bayrağımıza ve şehitlerimize karşı bir ahde vefa borcumuz var. Bize bu özgürlüğü, bu bağımsızlığı sağlayanlara karşı bizim vefa borcumuz var. Kimileri bu ülke için kanını akıttı, bağımsızlığımızı temin etti. Kimileri de vergileriyle, bağışlarıyla, emekleriyle, fedakarlıklarıyla bu ülkenin çocukları için emek verdi, ter akıttı. İşte her biriniz kendinizi en iyi şekilde yetiştirerek sizin için yapılan bu fedakarlıklara eminim ki layık olacaksınız. Bundan en ufak bir şüphemiz yok.
Eminim ki siz çok daha iyisini yapacaksınız. Bizim başlattığımız reformları, bizim başlattığımız yatırımları sizler çok daha yüksek seviyelere, çok daha yüksek zirvelere sizler Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları olarak taşıyacaksınız. Sizin unutmayın çok eski ve şanlı bir tarihiniz var. Sizin dünyaya istikamet çizmiş bir ecdadınız var. Unutmayın sevgili çocuklar. Sizler Alparslan'ın, Osman Gazi'nin, Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni'nin, Yavuz'un, Sultan Abdülhamid'in torunlarısınız. Sizler Şeyh Edebali'nin, Akşemseddin'in, Molla Gürani'nin, Ali Kuşçu'nun, Yunus Emre'nin, Mevlana'nın, Yahya Kemal'in, Mehmet Akif'in istikamet çizdikleri bir milletin mensuplarısınız. Sizler Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı Gazi Mustafa Kemal'in ülkeyi emanet ettiği istikbalimiz olan evlatlarısınız. Her zaman söylüyorum. Sizler kendinize inanacak, kendinize güveneceksiniz. Sizler özgüvenli olacaksınız. Hiçbir millet, hiçbir devlet, hiçbir medeniyet karşısında boynunuzu yere eğmeyecek, kendinizi ikinci sınıf hissetmeyeceksiniz. Hayatınız boyunca birbirinize hoşgörüyle davranmanızı, birbirinizin özgürlüklerine, yaşam tarzlarına, birbirinizin hassasiyetlerine hoşgörüyle bakmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. El ele olacaksınız. Omuz omuza olacaksınız. Ve birlikte bir olacaksınız. İri olacaksınız. Diri olacaksınız. Kardeş olacaksınız. Hep birlikte Türkiye olacaksınız. Olay bu olacak. yetmiş yedi milyon bizler tek bir milletin mensuplarıyız. Bu ülkeyi hep birlikte kurduk. Bu güzel vatanı inşallah yetmiş yedi milyon hep birlikte bugünlere taşıdık. Birbirimize hor gözle bakmadan, birbirimizin hakkına kem gözle bakmadan, birbirimizi asla incitmeden geleceği de birlikte imar edeceğiz. Bizim tarihimizde, bizim medeniyetimizde, özellikle de bizim inancımızda insanı doğuştan gelen özelliklerine göre tasnif etmek, Onları ayırmak, birini diğerine üstün görmek asla yoktur. Nerede doğmuş olursa olsun, annesi, babası, dili, inancı, kültürü, derisinin rengi her ne olursa olsun, bu vatan toprağı üzerinde yaşayan, bu ay yıldızlı bayrağın altında nefes alıp veren herkes birdir. Beraberdir, birlikte Türkiye'dir. Irkçılık bizim topraklarımızda kendisine asla yer bulamamıştır. İnsanları dış görünüşlerine göre değerlendirmek, horlamak, aşağılamak bizim topraklarımızda kendisine hiç fırsat bulamamıştır. Çünkü bizde ne siyahın beyaza ne beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Biz olaya böyle bakacağız. Farklı diye hiç kimseyi ötelemeyeceksiniz. Engelli diye hiç kimseyi ayrı tutmayacaksınız. Dili ayrı, inancı mezhebi ayrı, kültürü ayrı diye hiç kimseyi farklılaştırmayacaksınız. yetmiş yedi milyonu bir görecek, yetmiş yedi milyona tüm insanlara aynı nazarla, Yunus Emre'nin ifadesiyle yaradılanı severim, yaradandan ötürü nazarıyla bakacaksınız. İnşallah bu nazarla baktığınızda, böyle hoşgörüyle büyüdüğünüzde bugünkünden çok daha güzel, daha kalkınmış, daha güçlü ve daha demokratik bir Türkiye'yi de sizler inşa edeceksiniz. Biz size güveniyoruz gençler. Millet size güveniyor, size inanıyor. Bizleri, bu aziz milleti hayal kırıklığına uğratmayacağınızı çok iyi biliyoruz. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, bugün yüz bin tablet bilgisayarı daha dağıtırken şu önemli uyarıları da burada hatırlatmak istiyorum. Siz bilgisayarın esiri olmayın. Bilgisayar sizin esiriniz olsun. Bilgisayar sizin eğitim için kullandığınız bir araç olarak kalsın. Bakın şu anda gerek dünyada gerek ülkemizde bilgisayarın esiri haline gelen ve çok kötü tecrübeler yaşayan örnekler duyuyoruz. Kimi bilgisayar nedeniyle dolandırılıyor, kimileri bazı çirkin işlere itiliyor, kimileri bilgisayar üzerinden sanal saldırıya uğruyor. Bunlara karşı son derece dikkatli olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu bilgisayarlar, bu tabletler Bunun altını özellikle çiziyorum. Sizi kitap okumaktan, kağıttan, kalemden ve silgiden asla uzak tutmasın. Hiç ihmal etmeyin onları. Bilgisayar sizleri öğretmenlerinizden, arkadaşlarınızdan ve ailenizden koparmasın. Bilgisayar sizi hayattan koparmasın. Özellikle de sokakları, parkları, oyun alanlarını bilgisayara aldanıp boş bırakmayın. Oralardan muhakkak istifade edin. Çünkü o parkların size verdiği heyecanı, zevki, sağlığı bilgisayar hiçbir zaman vermeyecektir. Televizyonu da, bilgisayarı da lütfen gerektiği kadar kullanın. Ailelerimize, öğretmenlerimize bu noktada çok hassas olmaları çağrısını da burada hatırlatmak istiyorum. Tableti çocuğa teslim etmekle takdir edersiniz ki iş bitmiyor. Tablet sadece eğitim araçlarından bir tanesidir. Tablet anne ve babalara ve öğretmenlerimize yüz yüze, kalp kalbe eğitimi ne olur asla unutturmasın. Çünkü evladın anneye olan sevgisi, evladın anneye olan sevgisi asla kaybolmamalı. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. İlim gözle, kulakla elde edilen değil, kalple elde edilen bir değerdir. Gözden, kulaktan, akıldan öte kalbin açık olması, kalbe hitap edilmesi gerekir. Öğrencilerimizin de, öğretmenlerimizin de, anne babalarımızın da buna dikkat etmelerini arzuluyorum. İnternet çağımızın çok önemli bir imkanı olduğu kadar unutmayın, kötü niyetlilerin elinde çağımızın en büyük tehlikesi haline de gelebiliyor. Bu gerçeği de hatırlatmak istiyorum. Bu tehlikeleri dünyanın hemen her ülkesi yaşıyor ve buna karşı da gerekli önlemleri alıyor. Şimdi burada bir şeyi tabii hatırlatmam lazım. Yüz bin tablet bilgisayardan bahsediyoruz. Evet, şöyle bir göreyim bakayım. Bu yüz bin tablet bilgisayarı aldık mı? Maşallah. Maşallah. Evet. Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Tabii bizler de bir yandan interneti, bir yandan teknolojiyi bu kadar yaygınlaştırırken gelişmiş ülkelerde olduğu gibi bir takım tedbirleri de alıyoruz. Hiç kimsenin özgürlüğünü sınırlandırmıyoruz. Tam tersine biz göreve geldiğimizde yirmi bin internet ülkemizde kullanılırken, sevgili gençler, bütün dünya buradan duysun istiyorum. Şimdi otuz dört milyon internet kullanılıyor Türkiye'de. on yılda geldiğimiz nokta burası. Tam tersine biz çocuklarımızı, gençlerimizi art niyetli dolandırıcılardan, istismarcılardan, şantajcılardan korumaya çalışıyoruz. Çocuğu olan anne babalar eminim ki bizi anlıyorlar ve bizi destekliyorlar. Biz çocuklarımızı, gençlerimizi, nesillerimizi korumak için gereken her adımı atacağız. Özgürlükleri sınırlamadan, kısıtlamadan ama tehditlere de boyun eğmeden, tehlikeleri görmezden gelmeden düzenlemelerimizi yapacağız. İnşallah teknolojinin kölesi olan değil, teknolojiye hükmeden ve yön veren nesillere Türkiye'yi emanet edeceğiz. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, değerli dostlar, İstiklal şairimizin bir dörtlüğü var. Mehmet Akif Ersoy'un yakın bir dostu çocuğunu Akif'e gönderiyor. Oğlum diyor, Akif amcana git, sana bir nasihatte bulunsun diyor. Ve o da Akif amcasına gidiyor. Mehmet Akif Ersoy kendisine o nasihatini yapıyor. İhtiyar amcanı dinler misin oğlum Nevruz? Ne çok söyle, ne büyük söyle. Yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları taklit etme. Özü sağlam, sözü sağlam, adam ol ırkına çek diyor. Ben karşımda böyle bir gençlik görüyorum. Böyle bir nesil görüyorum. Ve son olarak sevgili gençler, sevgili öğretmenler, saygıdeğer hocalarımız, güzel Türkçemize en uygun klavye F klavyedir.
Biz tabletlerimizi F klavyeli olarak hazırlıyoruz. Bu hassasiyeti sizlerin de gözetmenizi rica ediyorum. Özellikle bilgisayar üreticilerinin, satıcılarının bu hassasiyeti gözetmelerini istiyorum. Güçlü bir Türkçe için Türkçemizin ne kadar zengin olduğunu dünyaya haykırabilmek için bu adımı atıyoruz. Aynı şekilde güzel Türkçemizin bozulmaması, yabancı bilgisayar terimlerinin çocuklarımızın Türkçesini bozmaması için de sizlerden hassasiyeti bekliyorum. Gerçekten çok büyük bir projeyi Türkiye'ye kazandırıyoruz. Ülkemiz adına, çocuklarımız ve gençlerimiz adına, Türkiye'miz adına gerçekten tarihi bir süreçten geçiyoruz. Eskiden bizim kıraathanelerimiz vardı. Belki burada birçok gencimiz kıraathanelerimizin ne olduğunu şu anda birden anlamıyor olabilir. Bu kıraathanelerde evet, o sigaranın duman bulutları arasında zehirlenmek değil. Oralarda sohbet vardı. Oralarda okumak vardı. Ve oralarda okuyarak, sohbet ederek güçlenen büyüklerimiz vardı. Biz onların yanında hakikaten birçok dersleri aldık. Şimdi bakıyorsunuz artık kıraathaneler ortadan kayboldu. Şimdi kafeler var. İnternet kafeler var. Ve bu kafelerde de nelerin olduğu ortada. Peki bunun Türkçesi yok mu? Acaba Türkçemize sahip olmak için atılması gereken adımlar yok mu? Bunları hiç beraber atmamız lazım. Aksaklıkları, eksiklikleri telafi ederek, sorunlara çözümler üreterek dünyanın en modern eğitim sistemini inşallah Türkiye'ye hep birlikte kazandıracağız. Bir kez daha bu süreçte emeği olan bakanlarımızı tebrik ediyorum. Öğretmenlerimize, eğitim camiamıza bu yeni süreçte üstün başarılar diliyorum. Dağıtacağımız yüz bin tabletin bilgisayar, tablet bilgisayarın öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyor. Allah hepinize zihin açıklığı versin diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.